Bir gün bir çocuk babasının yanına gidip, "Baba, hayatımın değeri nedir?" diye sordu. Babası ona bir taş verdi ve "Oğlum, hayatının değerini öğrenmek istiyorsan bu taşı al ve pazara git. Eğer biri fiyatını sorarsa hiçbir şey söyleme, sadece iki parmağını kaldır" dedi. Çocuk babasının dediğini yaptı ve pazara gitti. Taşı dolaştırırken birden yaşlı bir kadın yanına geldi ve "Bu taş ne kadar?" diye sordu. Çocuk bir şey demedi, sadece iki parmağını kaldırdı. Kadın, "2 dolar mı? Alıyorum" dedi. Çocuk şaşırdı ve eve koşarak babasına, "Baba, pazarda yaşlı bir kadın bana bu taş için 2 dolar teklif etti" dedi. Babası, "Oğlum, şimdi bu taşı al ve bir müzeye git. Eğer biri fiyatını sorarsa yine hiçbir şey söyleme, sadece iki parmağını kaldır" dedi. Çocuk taşı aldı ve müzeye gitti. 20 dakika sonra takım elbiseli bir adam çocuğa yaklaştı ve "Beyefendi, bu taşın fiyatı nedir?" diye sordu. Çocuk yine bir şey demedi, sadece iki parmağını kaldırdı. Adam, "200 dolar mı? Alıyorum" dedi. Çocuk şaşkınlıkla eve koşup babasına, "Baba, müzede bir adam bu taş için 200 dolar teklif etti" dedi. Babası, "Oğlum, son olarak bu taşı bir değerli taş mağazasına götür. Taşı içeri sok ve biri fiyatını sorarsa yine hiçbir şey söyleme, sadece iki parmağını kaldır" dedi. Çocuk taşı alıp değerli taş mağazasına gitti. İçeri girer girmez tezgahta duran yaşlı bir adam taşı gördü ve haykırdı. "Aman tanrım, bu taşı ömrüm boyunca aradım. Bunun fiyatı nedir?" Çocuk yine hiçbir şey söylemedi. Sadece iki parmağını kaldırdı. Adam, "200.000 dolar mı? Hemen alıyorum" dedi. Çocuk şaşkınlıkla eve koştu ve babasına, "Baba, değerli taş mağazasında yaşlı bir adam bu taş için bana 200.000 dolar teklif etti" dedi. Babası, "Gördün mü oğlum? Şimdi hayatının değerini anladın mı? Hayat tamamen kendini nerede konumlandırdığına bağlıdır. Kendini 2 dolarlık bir taş mı yoksa 200.000 dolarlık bir taş mı olarak görmek istediğine sen karar verirsin. Seni seven ve değer veren insanlar için her şeysin. Ama seni sadece bir eşya olarak gören insanlar için hiçbir değerin yoktur. Hayatının değerini belirlemek tamamen senin elinde" dedi. Hayatınızın değerini hatırlatan bu hikaye sizi motive ettiyse videomuzu beğenmeyi, yorumlarınızla düşüncelerinizi paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, siz her zaman değerlisiniz ve harika şeyler başarabilirsiniz.